Geldi. Bu iş nasıl gerçekleşir? Ve subhanallah, ben durup dururken bu raporu yazmadım ya. Demek ki bunlar çeşitli insanlardan fikir alıyorlar ki yeniden halife etrafında, bir hilafet etrafında İslam dünyasını birleştirsek, o halife de bize tabi olsa, onu demiyor tabi. Onun desteğiyle olacak halife böyle olması gerekir. Şimdi her ihtimale göre düşünelim. Bu nasıl olur diye soruyor. Ben de diyorum ki senin kat'i kararın bu işi Türklerle mi yapmak? Evet. Abdülhamid'in İslam dünyasında yaygın bir şöhreti vardır. Abdülhamid'in torunlarından birini alırsın. Halife ilan edersin. En az itiraza uğrayacak olan budur. Seyitlerden de bir reis seçersin. Nakibul Eşraf. Onu da hac emiri yaparsın. Her on milyon nüfusa mukabil her devlet iştirak de ihtiyari olmak şartıyla İstanbul'da bir hilafet merkezi toplarsın. Kaydı hayat şartıyla, fakih olmak şartıyla her on milyon nüfus bir sandalyeyle temsil edilir. on milyondan az olanlar birer sandalyeyle temsil edilir. Hilafet Meclisi'ne iştirak eden devlet iki taahhütte bulunur. Bir, şeriata aykırı kanun yapmayacağım der. İki, şeriata aykırı kanun yaparsam Hilafet Meclisi Anayasa Mahkemesi gibi iptal eder. Böyle yapabiliyorsan kabulüm diyorum. Neden? Ya Amerika'nın desteğiyle gelen Amerikan kuklası bir halife gelse, gelsin de kim gelirse gelsin. Yıkılan bir müesseseyi kurmaktan daha kolaydır, bozuk bir halifeden sonra sağlamını getirmek. Bunun ispatı nedir? Emevi halifelerinden Velid, ikinci Velid, sarhoş ama sıfatı halife, sarayın bahçesinde birinin elinde Kur'an getiriyor. Getir şu Kur'an diyor, tefeül ediyor. Münafıklar hakkında bir ayet çıkıyor. Kızıyor, havuza savuruyor Kur'an'ı. Hırsını alamıyor. Kur'an kendine cevap verdi. Münafık çünkü. Yanındaki muhafızın okunu alıyor. Havuzdaki Kur'an'a ok atıyor. Bu adam halife.
Ama arkasından Ömer İbni Abdülaziz gibi bir adam geliyor makama. Mustafa Kemal de biliyorsunuz, çok uzun yazmışız kitaplarımızda. Halife olmak istedi, İngilizler bırakmadı. Akşam sabah içiyordu. Buna rağmen olsaydı onun yerine iyi bir halifeyi getirmek yıkılmış bir hilafeti kurmaktan daha kolaydı. Ben de diyorum ki bunu sana kurdurmazlar. Köprünün altından çok sular geçti. İçerideki münafıklar, dışarıdaki münafıklar kurdurmazlar. Bir süper gücün menfaatine paralel düşerek kurarsan, aksaklığı olsa bile sonunda bunu düzeltmek şansın olur. Ama mevcut olmayan müesseseyi bir daha kuramazsın kolay kolay.